Herkese merhabalar. Halime'nin Mutfağı YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, şöyle tel tel ayrılan nefis bir açma tarifim var. İster kahvaltılarınıza, isterseniz de çay saatlerinize gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. İnanın hem çok kolay hem de gerçekten lezzetli oluyor. Dilerseniz bu lezzetli açmalarımı nasıl yapmışım, sizleri daha fazla bekletmeden hemen tüm detaylarıyla tarifimize geçelim. Hamurumuz için ilk olarak yoğurma kabımızın içerisine 1,5 su bardağı ılık sütü alalım. Tarifimde kullanmış olduğum su bardağımın ölçüsü 200 mililitrelik. Ve üzerine 2 yemek kaşığı toz şekerini ilave edelim. Ardından bir paket instant maya ekleyelim. Ve şimdi maya ve şekeri tamamen eritmek için bir çırpıcı yardımıyla güzelce karıştıralım. Mayanın aktive olması için sütünüzün muhakkak ılık olması gerekiyor. Sıcak veya soğuk olması halinde mayamız aktifleşmez. Lütfen bu aşamaya dikkat edelim. Şeker ve mayanın tamamen eridiğinden emin olduktan sonra şimdi çırpıcımı içerisinden alıyorum. Ve ardından bir spatula yardımıyla şöyle kenarda kalan maya ve şeker tortusunu kabımızın içerisine alıp şöyle birazcık karıştıralım. Sonrasında yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Daha sonrasında 2 tane yumurta akını içerisine sarılarını da yüzeyine sürmek için kenara ayıralım. Ve tekrar spatula yardımıyla şöyle kısa bir süre karıştıralım. Artık sıvı malzemelerim hazır. Hemen bu aşamada unumu azar azar ilave edip hamurumu yoğuracağım. Öncelikle bir miktar unu yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ve üzerine bir tatlı kaşığı tuz ilave ediyorum. Tekrar spatula ile şöyle kabaca karıştırıyorum. Bu tarifimde toplamda 5 su bardağı un kullandım. Fakat vermiş olduğum bu un miktarı ununuzun kalitesine göre az veya çok gelebilir. Lütfen sizler ununu eklerken kontrollü ekleyin. Kalan unun tamamını da yoğurma kabımın içerisine aldım ve hamuru spatula ile toparlayabileceğim kadar toparlıyorum. Hamurumu yeteri kadar toparladım. Şimdi hemen tezgahıma alıp burada güzelce yoğuracağım. Hamurumuzu tezgaha aldıktan sonra şöyle yaklaşık bir dakika devamlı yoğuralım. Yani hamurumuzu hafifçe toparlamış olalım.
Daha sonrasında elimizde hamuru yayalım. Ve üzerine bir yemek kaşığı tereyağı veya margarin, sizler hangisini tercih ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Ve yağ hamurun şöyle orta kısmına yayalım. Daha sonrasında tamamen pürüzsüz hale gelene kadar güzelce yoğuralım. Tarifimde kullanmış olduğum tüm malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmına ekleyeceğim. Dilerseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Hamura yağ ekledikten sonra sizler de göreceksiniz ki hamur bir süreden sonra tamamen kendini bırakacaktır. Şöyle oldukça yumuşak ve yapışkan bir hale gelecektir. Bu aşamaları kesinlikle kesmedim. Sizler her detayını görün istedim. Gördüğünüz gibi hamurum oldukça yumuşak ve tamamen dağılmış bir halde. Bu aşamada kesinlikle sizler panikleyip içerisine ekstradan un takviyesi yapmayın ve yoğurma işlemine devam edin. Sizler de göreceksiniz ki bir süreden sonra hamur kendini toparlamaya başlayacak. Yaklaşık 4-5 dakika bu şekilde devamlı hamurumu yoğurdum. Ve hamur tamamen kendini toparlayıp güzel bir kıvama geldi. Oldukça yumuşak ama asla ele yapışan bir hamur değil arkadaşlar. Tam da istediğimiz kıvam bu şekilde olmalı. Şimdi hamuru tekrar yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Ve üzerini kapatıp bu şekilde en az yarım saat kadar mayalanması için dinlendiriyorum. Süre sonunda hamurum görmüş olduğunuz gibi çok güzel kabarıp mayalandı. Şimdi kapağını kaldırıp havasını alıyorum. Mayalı hamurlarda muhakkak mayadan sonra şöyle güzelce bir havasını alın. Aksi halde yerken fazlasıyla maya kokusunu almış olursunuz. Havasını aldığım hamuru şimdi hemen tezgaha alıyorum. Ve tekrar kısa bir süre yoğuruyorum. Yani tamamen havasını almış oluyorum. Havasını güzelce aldığım hamuru şimdi 9 eşit parçaya keseceğim. Açmaların boyutunu tamamen isteğe bağlı olarak ister büyük ister küçük dilediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Bütün hamurları kesip daha sonrasında hepsini eşit olacak şekilde 9 beze haline getiriyorum. Sizlerle paylaştığım tüm tariflerimi elimden geldiğince hiçbir detayını atlamadan sizlere anlatmaya çalışıyorum. Fakat aklınıza takılan bir kısım olursa bana yorumdan yazarsanız inşallah elimden geldiğince sizlere oradan yardımcı olmaya çalışacağım.
Şimdi şekil vermiş olduğum tüm bezeleri bir tepsinin üzerine alıyorum. Artık bezelerimiz hazır. Şimdi şekillendirme işlemine geçelim. İlk olarak bir tane bezeyi tezgahımıza alalım ve şöyle elimizle hafifçe yayalım. Daha sonrasında bir oklava yardımı ile sadece uzunlamasına olacak şekilde hamurumuzu açalım. Ve üzerine isteğe bağlı olarak dilerseniz tereyağı veya margarin her tarafına gelecek şekilde güzelce sürelim. Hamurumuzun hiçbir yeri boş kalmayacak şekilde her tarafına yağını güzelce sürdükten sonra şimdi bir rulet yardımı ile sadece orta kısmını ince şeritler halinde keselim. Hamuru ince şeritler halinde kestikten sonra şimdi uç kısmından başlayıp şöyle rulo halinde saralım. İnanın hem çok kolay hem de gerçekten çok lezzetli oluyor. Bu tarifimi kaydedip en yakın zamanda denemenizi tavsiye ederim. Rulo haline getirmiş olduğum hamuru şimdi her iki ucunu birleştirip son şeklini verelim ve bu şekilde yağlı kağıt serili fırın tepsimizin içerisine yerleştirelim. Sizlere son kez tekrardan göstermek istiyorum. Öncelikle bezeyi tezgaha alalım ve elimizle hafifçe yayalım. Daha sonrasında bir oklava yardımı ile sadece uzunlamasına olacak şekilde hamurumuzu açalım. Ve içerisine yeteri kadar, yani her tarafını tamamen kaplayacak şekilde tereyağı veya margarin, hangisini tercih ediyorsanız onu kullanabilirsiniz. Hamurumuzun her tarafına güzelce sürelim. Ve sadece orta kısmını bir rulet yardımı ile ince şeritler halinde keselim. İlk açmamızda yapmış olduğumuz gibi uç kısmından başlayıp silindir halinde yuvarlayalım. Vermiş olduğum püf noktalarına ve ölçü miktarına uyarak sizler de tarifimi uygularsanız emin olun çok lezzetli açmalar yapmış olacaksınız.
Tekrar şöyle güzelce silindir haline getirdikten sonra uç kısımlarını birleştirip ve bu şekilde yağlı kağıt serili fırın tepsimizin içerisine yerleştirelim. Tüm açmaları aynı şekilde yaptıktan sonra tepsimizin içerisine alalım ve üzerine temiz bir poşet ile kapatıp bu şekilde tam 10 dakika tepsi mayası için dinlendirelim. Açmalarımı tam 10 dakika bu şekilde dinlendirdim. Süre sonunda hemen üzerine açıyorum. Ve önceden üzeri için ayırmış olduğum 2 tane yumurta sarısını şöyle güzelce çırpıyorum. Şimdi tüm açmalarımızın üzerine yumurta sarısından sürelim. Vermiş olduğum ölçü miktarını sizler ikiye katlayıp daha fazladan açma yapabilirsiniz. Dilerseniz pişirdikten sonra derin dondurucuda muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkartıp servis edebilirsiniz. Şimdi tüm açmaların üzerine şöyle yumurta sarısını her tarafına eşit olacak şekilde güzelce sürüyorum. Ve son olarak ben üzerine mavi haşhaştan serpiştirdim. Sizler dilerseniz susam veya çörek otu da bu aşamada kullanabilirsiniz. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına üzerleri nar gibi kızarana kadar açmalarımızı pişmesi için fırına gönderiyorum. Tam 40 dakika içerisinde açmalarım bu şekilde nar gibi kızardı ve hemen fırından aldım. Şöyle ilk sıcağı çıktıktan sonra sizlere dokusunu göstermek istiyorum. İster kahvaltılarınıza isterseniz de çay saatlerinize gönül rahatlığıyla bu tarifimi deneyebilirsiniz. Emin olun tam ölçülü garantili bir tariftir. Şöyle görmüş olduğunuz gibi gerçekten hem görüntü olarak hem lezzet olarak herkesin beğenisini kolaylıkla alacaktır. Vermiş olduğum ölçü ve püf noktalarına uyarak sizler de tarifimi uygularsanız emin olun çok lezzetli bir açma yapmış olacaksınız. Şimdiden tarifimi yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Umarım izlerken sizler de keyif almışsınızdır. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, yeni gelecek olan videolarımdan anında haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. İnşallah yepyeni ve lezzetli tariflerle görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın, Allah'a emanet olun.